Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hibrit proje yönetimi nedir, 2025 yılında nasıl bir rol oynayabilir örneklerle anlatacağım. Öncelikle hibrit proje yönetimi nedir ona bakalım. Hibrit proje yönetimi geleneksel ve çevik proje yönetimi metodolojilerinin bir kombinasyonudur. Bu yöntem projelerin hem planlama hem de esneklik gerektiren yönlerini bir araya getirir. Örneğin bir yazılım geliştirme projesinde başlangıçta kapsamlı bir planlama yapılırken geliştirme sürecinde çevik yöntemlerle esnek ve hızlı değişiklikler yapılabilir. Peki 2025 yılında hibrit proje yönetimi neden bu kadar önemli olacak? İşte birkaç neden. Yapay zeka ve otomasyon. Yapay zeka proje yönetimi süreçlerini otomatikleştirerek zaman planlaması, kaynak tahsisi ve risk analizi gibi görevlerde büyük kolaylık sağlayacak. Bu da hibrit yöntemlerin daha verimli kullanılmasını mümkün kılacak. Uzaktan ve hibrit çalışma. Pandemi sonrası dönemde uzaktan ve hibrit çalışma modelleri kalıcı hale geldi. Bu durum farklı bölgelerdeki ekiplerin yönetimini gerektiriyor ve hibrit proje yönetimi bu ihtiyaca mükemmel bir çözüm sunuyor. Dijital beceriler ve eğitim. Proje ekiplerinin dijital becerilerini artırmak hibrit proje yönetiminin başarısı için kritik olacak. Veri analizi, otomasyon ve yazılım kullanımı gibi konularda eğitimler artacak. Şimdi birkaç örnekle hibrit proje yönetimini açıklayalım. Örneğin bir e-ticaret platformu geliştirme projesinde başlangıçta şelale metodu ile kapsamlı bir planlama yapılabilir. Ancak kullanıcı geri bildirimlerine göre hızlı değişiklikler ve iyileştirmeler yapmak için çevik yöntemler kullanılabilir. Bu sayede proje hem planlı hem de esnek bir şekilde ilerler. Bir diğer örnek bir inşaat projesinde görülebilir. Projenin tasarım ve izin süreçleri şelale metodu ile yürütülürken inşaat aşamasında çevik yöntemlerle günlük veya haftalık toplantılar yapılarak hızlı kararlar alınabilir. Sonuç olarak hibrit proje yönetimi 2025 yılında projelerin daha verimli ve esnek bir şekilde yönetilmesini sağlayacak. Yapay zeka, uzaktan çalışma ve dijital beceriler gibi trendler hibrit proje yönetiminin önemini daha da artıracak. Siz de projelerinizde hibrit yöntemleri kullanarak başarıya ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Teşekkürler.